2014 yılında Fethiye'deki ilk yatırımımızla birlikte Fethiye'ye gelmiş olduk. Fethiye'de Fiat markasıyla öncelikle başladığımız serüvenimizde 2023'ün Eylül'ünde Chery markası gerçekten dünyanın en büyük markalarından bir tanesi olan Chery markasını Fethiye'ye kazandırdık. Sizlerle buluşturduk. Bugün iki tane çok önemli ürünümüz, TIGGO 8 ve TIGGO 7'nin lansmanı için buradayız. Çok güzel iki otomobil sunacağız Fethiye halkına. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben de çok uzatmayayım. Değerli ekibime çok teşekkür ederim. Sevgili müşterilerime çok teşekkür ederim. Yukarıda ve burada Chery yetkililerimiz yine yanımızda. Onlara da çok teşekkür ederim. Herkes hoş geldi. Hayırlı uğurlu olsun iki ürünümüz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Siz geldiniz. Çok çok fazla misafirimiz ve dostlarımız burada. Çok mutluyuz. Gerçekten bir haftadır bu lansmana hazırlanıyorduk ve yorulmuştuk ama bugün hiçbir yorgunluk kalmadı. Yeni TIGGO 7 ve yeni TIGGO 8 modellerimizin lansman tanıtımı için burada oldu herkes. Bu bir araç satış meselesi değil aslında. Bugün gördüğünüz tamamen biz aslında Fethiye ile buluşmuşuz. Bundan dolayı çok mutluyum gerçekten.